Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu Avukat Pınar Turhanoğlu Gücüyener ile birlikteyiz. Sayın Gücüyener ile aday adaylığı sürecini ve önümüzdeki yerel seçimlerle ilgili beklentilerini konuşacağız. Sayın Gücüyener, öncelikle nasılsınız?
Sağ olun Tuğba Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden ve aday adaylığı ile ilgili nasıl karar verdiğinizden bahseder misiniz?
Bu soru sorulduğu zaman bir kimseyi neler tanıtır ya da siz nasıl tanırsınız, neye göre karar verirsiniz? İnsan gerçekten durup düşünüyor. Hani bir doğduğunuz yerden başlıyorsunuz. Eskişehir'de doğdum diye yaşınızı söylüyorsunuz. Ben bazı programlarda inancın annesiyim dedim. İzlediğim zaman çok sevindi. Söylemediğim zaman bu sefer morali bozulur oldu. O yüzden bir cümleyle başlayacaksam aslında inancın annesiyim diye başlıyorum. yirmi üç yaşından beri bir siyasi partide, AK Parti'de faaliyet gösteriyorum ben. İl Yönetim Kurulu üyesi olarak başlamıştım. Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. Siyasi hukuki işlerden sorumlu il başkan yardımcılığı yaptım. Yine yerel yönetimlerden sorumlu il başkan yardımcılığı yaptım. Büyükşehir ve Odunpazarı Belediye Meclis üyeliği yaptım. Plan Bütçe Komisyonu üyeliği yaptım. Hukuk Komisyonu Başkanlığı yaptım. Yine AK Parti'nin Disiplin Kurulu'nda yer aldım. Siyasi geçmişe baktığınız zaman gerçekten vaktimin büyük bir bölümünü alan bir siyasi geçmişim oldu. Avukatım, yüksek lisansımı anayasa hukuku üzerine yaptım. Yine felsefe ve işletmede de lisans derecelerim var. Eskişehir'de biliyorsunuz herkes okumayı çok seviyor. Biz bir şekilde bitiremiyoruz. Açık öğretim fakültelerinden de devam ediyoruz. Hatta en son iletişim tasarımına da yazıldım. Eskişehir'de gerçekten hayat boyu öğrenme var, bitmiyor.
Peki aday adaylığı sürecinizde Tepebaşı bölgesinde yaptığınız çalışmalardan ve bu çalışmalar sonucunda AK Parti çevresinden ve o bölgedeki vatandaşlardan nasıl dönüşler aldınız?
Elbette şöyle, şimdi bize ortada ne varsa belediyecilik anlamında her ne kadar tamam bu güzel, hani bak bunu iyi yapmışlar, fena değil dediğimiz şeyler olsa da yetmiyor. Daha fazlasını istiyoruz. Uzun zamandır aynı kalan, uzun zamandır değişmeyen, uzun zamandır eleştirilmeyen, hatta eleştiriye dahi gelemeyen, yaptığı yanlışların üzerinde durmayan ve bizi dinlemeyen bir belediyecilik anlayışı var. Bu sadece Tepebaşı'nda değil, Eskişehir'in genelinde geçerli olan bir anlayış. Bizi dinlemiyorlar. Ben bizim önceliklerimize, şehirde yaşayanların önceliklerine yer verildiğini düşünmüyorum ve Tepebaşı'nda yaşayan vatandaşlar da böyle düşünüyor. Yani aslında benim özelimde değil, Tepebaşı'nda yaşayanlar olarak hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Daha farklı olabilir. Ailelerin daha fazla hep beraber vakit geçireceği yerler arttırılabilir. Mahalle kültürümüz daha fazla yaşatılabilir. Yine özellikle seçimlere baktığınızda, bütçenin ayrıldığı yerlere baktığınızda şehrimizde yatırım yerine biraz daha böyle reklamını yapalım önceliği var. Bunu en ufak bir tercihte dahi görüyorsunuz.
Özellikle ben bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Aslında herkes de benzer şeyler düşünüyor. Yani pahalı konut, pahalı ulaşım, <laughs> bizim gündelik hayatımıza dokunmayan bir belediyecilik anlayışı. Öncelikle bunların değişmesini ve belediyenin hayatımızı kolaylaştırmasını bekliyoruz.
Siz belediyeye geldiğinizde, inşallah aday olduğunuzda, inşallah da başkan olduğunuzda nasıl bir belediyecilik yapacaksınız?
Bunu düşündüğümüzde şunu görüyoruz. Aslında herkes ne yapılması gerektiğini biliyor. Yani yeşil alanı imara açmamak için çok özel projeler geliştirmeye gerek yok. Ya da biz uydu göndermiyoruz. Ya çok iyi bir planlama yapalım, ne yapsak, nasıl çözsek diye. Elinizde bir yeşil alan var ama bunu bütçelendirmiyorsunuz. Buraya çocuklarımızın oynaması için, bizim vakit geçirmemiz için bir park yapmıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz, ticarete imara açıyorsunuz. E, trafik keşmekeşi zaten bundan doğuyor. Benzer şekilde otopark ihtiyacımızla ilgili zaten kimsenin hiçbir şey düşündüğü yok. Bugün sabah biri söyledi, dedi ki ya çöplerden şikayetçiyiz, ne yapmaları gerekiyor? Toplamaları gerekiyor dedi. Yani çok da e, bulunmaz, bilinmez bir şey değil aslında baktığınızda. Çöplerin toplanması, yolların düzeltilmesi, şehrin artık bizim daha kolay, gündelik hayatımızı kolaylaştıran, bir günümüzü daha iyi geçirten, daha moralli geçirten bir hale gelmesi gerekiyor. Ben önce anlayışın değişeceğini düşünüyorum. Çünkü ne mevcutta görevli olanların ne de baktığınızda bu konuda tartışan insanların bunu nasıl yapılacak acaba, biz bunu bilmiyoruz. Hani baksan ne olacak? Hani ya buranın nasıl bir çözümü olabilir ki, biz bunu bilmiyoruz. Hani ya altyapı nasıl yapılır acaba bir yere? Hani hiç görmedik. Böyle bir şey yok. Sadece yapmıyorlar. Yani bunu öncelemiyorlar ve bunu yapmıyorlar. O nedenle önce anlayış değişecek diyorum ben.
Belediye başkanı olduğunuzda en önemli projeniz ne olacak?
Ailelerin birlikte vakit geçirebileceği yerler olacak. Aileyi korumak olacak. Yine bizim mahalle kültürümüzü, birbirimize sahip çıkma kültürümüzü yaşatmak olacak.
Sayın Gücüyener, son olarak Tepebaşı'nda oturan vatandaşlarımıza ne mesaj vermek istersiniz?
Ee, İlker Bey de tepe başında oturuyormuş. Biraz önce bahsetmişti. Ben de tepe başında oturuyorum. Aslında kendi beklentilerimizin herkes tarafından paylaşıldığını düşünüyorum. Bu beklentilerin karşılanması için de bizim daha fazla karar verme mekanizmalarına dahil olmamız gerekiyor. Bizim daha fazla farkındalık yaratmamız gerekiyor. Eksikleri söylememiz gerekiyor. Bir problem olduğu zaman bunu dile getirmemiz gerekiyor. E, beklentilerimizi dile getirdikçe biz bunun karşılığını hem yerel yönetimlerden hem farklı karar mekanizmalarından alabiliriz diye düşünüyorum. Hem cinslerime burada söylemek istediğim bir şey var. Özellikle kadınların hayata daha fazla katılmasını arzu ediyorum ben. Bizim sorumluluklarımız daha fazla. Bazen bu sorumluluklar nedeniyle sivil toplum kuruluşlarında ya da siyasette daha az yer alabiliyoruz ya da iş hayatında daha az yer alabiliyoruz. Birbirimize destek olarak bu sorumlulukları paylaşabiliriz, üstesinden gelebiliriz ve hayata daha fazla katkıda bulunabiliriz, katılabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının sonuna geldik. AK Parti Tepebaşı Belediye Başkan aday adayı Sayın Avukat Pınar Turhanoğlu Gücüyener'e çok teşekkür ediyoruz bu keyifli söyleşi için.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.